Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün iki tane ekipman incelemesiyle karşınızdayım. Detay Deposu firmasına ait bir ürün, iki ürün daha doğrusu. Kendi yeni çıkarttıkları Cartainer isimli markaların altında ürettikleri bazı ürünlerin incelemesini yapacağım bugün. Biliyorsunuz Detay Deposu aynı zamanda K iki markasında Türkiye temsilcisi. Test edeceğimiz ilk ürün lastik ve davlumbaz temizleyicisi olarak geçen şöyle bir fırça. Şöyle küçük bir sapı var. Vasat derecede diyebileceğimiz bir plastik kalitesine sahip. Fazla sert olmayan, fena da değil diyebileceğim sertlikte bir tüy yapısına sahip. Bununla lastikleri güzelce fırçalayabiliriz. Aynı zamanda davlumbaz içlerinde temizleyebiliriz. Davlumbaz içlerinde kısa olduğu için sapı belki biraz zorlama yapabilir ama benim araç gibi biraz daha yerden yüksek olan araçlarda pratiklik kazandırabilir. Temizleme kabiliyetine birazdan bakacağız. Bir diğer ürünümüz de şöyle bir kutu içerisine geliyor. Hemen kutuyu açalım. Şöyle bir ürün arkadaşlar. Evet, ürün şu şekilde arkadaşlar, bir kabıyla geliyor. Şu şekilde takılıyor. Bu jel olarak satılan lastik parlatıcılarını uygulamak için üretilmiş bir ürün. Biliyorsunuz jel lastik parlatıcılarını uygularken süngerle uygularsak aşırı derecede ürün çekiyor, emiyor. Bu da zorlaştırıyor. Aynı zamanda jel lastik parlatıcıları ele bulaştığında temizlemesi birazcık güç olabiliyor. Bu hem eli kirletmiyor hem de şu şekilde tüy yapısından dolayı gerçekten uygulamasının kolay olacağını düşünüyorum. Tecrübe eden arkadaşlardan dinlediğim kadarıyla ve daha az ürün tükettiğinde söylemektedirler. Şimdi birazdan testte zaten onu da göreceğiz. Şöyle ufak, şöyle birkaç santim yarıçapa sahip herhalde. Ama şöyle dokusu gayet güzel arkadaşlar. Bakalım şimdi incelemeye geçelim arkadaşlar. Neler yapabildiklerini incelemede göreceğiz. Arkadaşlar şimdi Cartainer'in jant fırçasının testini yapacağım. Jantta deneyeceğim, bir de davlumbaz içindeki performansını deneyeceğim. Öncelikle janta A P C sıkıyorum. Evet. <coughs> Şimdi ele güzel oturuyor arkadaşlar. Yani tam kıvamında. Bakın benim şu jantları temizlediğim şöyle bir detaycı, detay mağazasını almıştım. Şöyle bir fırça vardı. Ya bu biraz zor oluyor. Şöyle şuradan tutmak zorunda kalıyordum mesela. Kullanışsızdı. Bakın bu böyle güzelce bastırabiliyoruz. Şöyle de yapalım biraz. Evet, yani yapısı da çok sert değil mesela benim, tamam bu kapak ama çelik jant olsa çizmez kaçırsak yani.
Şöyle davlumbaz içinde şimdi deneyeceğim. Şöyle bir suda duruluyorum. Evet, şu lastiğin arasına mesela benim kullandığım ürün girmiyordu mesela. Beni rahatsız ediyordu. Evet, güzel. Bakın. Kirleri epey temizledi. Vallahi güzel arkadaşlar, ben beğendim. Çok rahat bir şekilde. Evet, benim araç biraz yüksek. Bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani biraz daha alçak araçlarda nasıl olur bilmiyorum. Onun yorumunu size bırakıyorum. Benim araçta tam ele oturuyor. Olması güzel. Kılların uzun olması güzel. Bu şekilde bastıra bastıra temizliyorum. Şu an bayağı bir içerisi temizlendi yani. Şöyle şuralara da. Yani şuralara falan girmesi gayet güzel yani hatta. Ben beğendim. Evet arkadaşlar, ürünü satın almak isterseniz aşağıda linkini bırakıyorum. Detay deposu nokta com'dan alabilirsiniz. Ürün şu şekilde tekrardan göstermem gerekirse. Ürünün, evet arkadaşlar, ürünün uygulamasına geçiyoruz. Şu şekilde kutusundan çıkartıyoruz. Şöyle bir miktar ürün bırakıyoruz. Ben şöyle bıraktım. Ve şu şekilde sürüyoruz. Vallahi arkadaşlar epey keyifli uygulaması. Şimdi ürün bir kere lastiğe çok güzel tutunuyor. Yani şöyle kaçırayım, janta değişsin vesaire olayı yok. Ben bir de hızlı çalışırım birazcık. Mesela benim gibiler için bu çok çok iyi. Bir de mesela ufak olduğu için şu alt kısımlara rahat girebiliyoruz. Bir de yine ufak olduğu için lastik yana ince olan arkadaşlar için de ideal bir ürün. Büyük olsa kullanamayabilirlerdi. Ben bir tur daha geçeceğim. Ben biraz daha parlak seviyorum arkadaşlar, mattan ziyade. O yüzden şöyle her yere eşit bir şekilde yayalım. Vallahi uygulaması güzel. Ellerim kirlenmedi. Eldiven takmaya gerek yok. E şimdi arabaya koyacağım. Süngerle ya da ve benzeri bir şeyle uygulasam bir yerlere bulaşacak. E şimdi buraya taktım. Bitti. Hiçbir yere ulaşmayacak. Ürün bu şekilde tekrardan gösteriyorum. Almak isterseniz detay deposu nokta com'dan güvenli bir şekilde alabilirsiniz. K iki'nin de Türkiye'ye getiren firma zaten. K iki'yi Türkiye'ye getiren firma arkadaşlar. Güvenli bir şekilde eğer kaldıysa alabilirsiniz. Şöyle bir daha bir geçeyim ve bitireyim. Sigma ile gayet güzel bir iş çıkarttı. Sonuç ortada. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.